Geçmiş olsun diye sohbetle karışık.
Lazer Göz Tıp Merkezi, Alanya'da ilk vitrektomi ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Alanya'nın önde gelen sağlık kuruluşlarından biri olan Lazer Göz Tıp Merkezi, bir ilke imza attı. Göz hastalıklarının yanı sıra verdiği sağlık hizmetleriyle adından söz ettiren Lazer Göz Tıp Merkezi, Alanya'da ilk kez vitrektomi ameliyatını gerçekleştirdi. Alanya'da bir ilk olan bu ameliyat sağlık alanında Alanya'da çığır açacak. Hastaların farklı il ilçe ve hastanelerde zaman kaybının önüne geçecek olan ameliyat vatandaşlar tarafından da takdir topladı. Ameliyatı gerçekleştiren göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mehmet Bulut şunları söyledi.
Hastamız Ali Şen Bey'i Lazer Göz Tıp Merkezi'nde retina ameliyatı yaptık. Ne yaptık retina ameliyatı? Göz arkasında sarı noktada zarı vardı bizim epiretinal membran dediğimiz. O zarını vitrektomi ameliyatıyla temizleyip aynı zamanda katarağı da vardı hastamızın. Katarak cerrahisinde beraber uygulayıp hastamızı bugün çıkardık ameliyattan ve birazdan taburcu edeceğiz. Her şey yolunda, gayet güzel bir ameliyat geçti. Yani bu retina ameliyatı Alanya'da ilk kez yapılıyor. Böyle bir önemi var hastamızın. İnşallah bundan sonra da Lazer Göz Tıp Merkezi'nde retina ameliyatlarına devam edeceğiz. Şimdi ameliyattan sonra hastamızın tabii dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Kendisine de anlattık, yakınlarına da anlattık. Kullanması gereken damlalar var. Ee, onları kullanacak düzenli bir şekilde. E, ameliyattan sonra bir pozisyonu var işte, gözüne gaz verdiğimiz için yüzü üstü pozisyonda yatması gerekecek belli sürede. Onu da kendisine anlattık. Onlar da uygulayacak hastamız. Takiplerini de yapacağız tabii. Düzenli takiplerine de gelmesi lazım. Ondan sonra inşallah her şey normal bir şekilde de hastamız eski görmesine kavuşacak. Sarı noktadaki zarlar hastamızda görme kaybıyla karşılaşırız. Aynı zamanda bizim çarpık görme dediğimiz, yani çarpık görme, bulanık görme, bazı merkezi görmede bozulma, karşıya baktığı zaman insanların yüzünü tam net algılayamama ve aynı zamanda bazı cisimleri normalden büyük ya da küçük görme gibi problemlere yol açabilmekte. Hastamızın tabii retina problemiyle beraber katarağı da vardı. Aynı ameliyatta hem katarağın ameliyatını yaptık hem de retinadaki bizim epiretinal membran dediğimiz zarın da temizliğini retina ameliyatıyla gerçekleştirdik. Bizim vitrektomi cihazı dediğimiz bir cihazımız var. Ee, biz göz olarak teknolojiye çok bağımlı bir bölümümüz yani. Birçok ameliyatlarımız, şeylerimiz cihazla beraber, cihazla kombine olarak yapıyoruz. Yani kullandığımız cihaz da bu konudaki en son teknoloji ürünü olan cihazlardan birisi. O şekilde ameliyatımızı gerçekleştirdik.